Makarnalar neredeydi? Ha, şu dolapta. Evet, makarnalar burada pişerken yanında salata ister misin?
Harika olur. Bak istersen ben de sana yardım edebilirim.
Olur.
Tamam o zaman. Sen malzemeleri çıkartıp yıka canım. Ben devamını getiririm. Aslıcığım. Malzemeler lütfen.
Tabii.
Ne güzel kokuyorsun sen öyle. Böyle şey gibi. Çilek gibi kokuyorsun.
Ben diğer malzemeleri de alıp geleyim. Eline çok yakıştı yalnız.
Mutfakta ilk defa bir şey yapıyorum desem, sandviçler hariç.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ah!
Ne oldu? Parmağını mı kestin? Acıyor mu?
Evet ya, çok acıyor. Bir öpsene geçsin.
Çok komik. Ya ödüm patladı canın acıdı diye.
Aman da aman, bana hiç kıyamazmış. Ya sen bana bağırıyorsun, çağırıyorsun, kızıyorsun ama beni önemsiyorsun ha.
E işte biraz. Ay hemen şımar ya.
<laughs> Tamam tamam.
Makarnaya sos ister misin?
Kesinlikle.
Domatesli?
Bayılırım.
Ay gözüm.
Bakayım.
İyiyim. Evet. Yemekler hazır.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Nerede yiyelim? Bahçede.
Ben makarnayı yapıp giderim demiştim.
Ya Aslı o kadar yemek yaptık, uğraştık. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hadi lütfen kırma beni.
Ya Burak ben çok huzursuzum. Biri gelip görürse rezil oluruz. O zaman sen bahçede ye. Ben de buradayım.
Ya Aslı bak harbiden saçmalıyorsun ama şu an. Ya alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hem bugün pazar. Merak etme kimse gelmeyecek. Annemler adaya gitti biliyorsun. Yarın dönecekler.
Olsun yine de tedirginim ben.
Ya bak artık rahat ol. Benim yanımda gerçekten güvendesin. Artık köşe kapmaca oynamak yok. Saklambaç yok. Yalan dolan yok. Biz bizeyiz. Hadi.
Tamam o zaman.
Hadi. Şimdi. Ben bahçeye inip hemen hazırlık yapıyorum. Bekliyorum tamam oradayım.
Tamam ben telefona bakıp geliyorum. Efendim?
Aslıcığım, ne yapıyorsun?
İyi, evde öyle takılıyorum. Sen?
Sıkılmıyor musun? Bak ben de dışarı çıktım, Erdem'le buluşacağım. Hadi sen de gel, beraber yemek falan yeriz.
Yok. Yani biz birlikte yemek yaptık, onu yiyeceğiz.
Birlikte mi? Biz kim? Ya Burak'la sen mi?
Evet.
Aslı inanmıyorum. Nasıl birlikte yemek yapabiliyorsunuz? Evde başka kimse yok mu?
Ha, yok. Burak'ın annesiyle babası adadaki yazlıklarına gittiler. Annem de Şükran teyzeyle.
Şaka gibi gerçekten. Ayarlamaya çalışsan olmaz. Yani şimdi bayağı baş başa evde yemek yiyeceksiniz öyle mi?
Evet.
Ya Aslı bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama. Burak'ın kız arkadaşına ne oldu?
Ay Gonca, ben onu sana anlatmayı unuttum. Çağla'dan ayrılmak istediğini söyledi. Kendi kulaklarımla duydum.
Ne diyorsun? Kızım bu iş resmen artık hoşlanmanın falan ötesine geçmiş. Bu çocuk sana resmen aşık oldu.
Ya Öyle mi diyorsun? Gerçekten aşık olmuş olabilir mi?
Oo, bizimki ondan daha da aşık. Ateş bacayı çoktan sarmış. Yalnız dikkat et de evde yalnızken seni yine öpmesin.
Ay Gonca saçma sapan konuşma ya. Zaten ben yemeğimi yiyip hemen çıkacağım evden.
Pek inanmadım ama öyle olsun. İyi, dikkat edin bari de kimseye yakalanmayın.
Tamam, zaten huzursuzum.
Tamam tamam, bir şey demiyorum. Hadi iyi eğlenceler.
Zaten ben hemen yemek yiyip evden çıkacağım. Çıkmam lazım yani.
Biz seninle iyi bir ekip olduk. İşte de başarılıyız, evde de.
Ben makarnayla salatayı alıp geliyorum.
Tamam canım. Akif amca, kolay gelsin.
Sağ olun Burak oğlum. Selda'nın bu çiçekleri almış. Ben de gelmişken dikeyim dedim.
Ha, öyle mi ya?
Zaten yerleri hazır. Ondan sonra da bahçeyi sulayacağım.
Ya Akif amca, ben bunları dikerim. Bahçeyi de sularım. Sen git istersen.
Yok Burak oğlum, ben hallederim.
Ya Akif amca, ısrar ediyorum tamam. Ben bunları dikerim. Zaten bak yerini de hazırlamışsın. E benim de canım sıkılıyordu. Bana da terapi olur zaten.
Terapi mi? O ne demek?
Yani toprakla uğraşırken ben de negatif enerjimi atıp kafamı boşaltırım.
Peki Burak oğlum, yapabilirsiniz değil mi? Bunların hemen dikilmesi gerekiyor.
Tabii yaparım ya. Ne var bunları dikmekte? Sen sadece nereye dikilecek? Bana göster, ben gerisini hallederim.
Böyle sırayla hepsini dikebilirsin.
Tamam, sen hiç merak etme.
Dedim ben ya. Rezil olacağız şimdi.
O zaman sana kolay gelsin.
İyi günler. Bundan sonra kim gelirse gelsin önce bana haber verin. Oldu mu?
Kimdi o? Az kalsın yakalanıyorduk.
Telaş yapma. Bahçıvan gelmiş.
Ben sana dedim ama huzursuzum diye.
Ya tamam. Çiçek dikmek için uğramış adam. Ama ben yaparım dedim. Gönderdim.
Sen mi dikeceksin?
Ya ne yapayım işte ya. Hemen gitsin diye öyle dedim. Kapıya da biri geldiğinde haber vermesini söyledim. E artık rahatız.
İyi o zaman.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.